Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni yapı videolarla beraberiz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar?
Acıkınca çıkar ortaya.
Şöyle yapacağız. Ev yapacağız arkadaşlar. Güzel derecede bir ev yapacağız. Başlayacağız arkadaşlar. Ve şöyle arkadaşlar bir tane böyle tahtanın istediğinizde bir bir
Olabilir. Bu ailenin bir parçası sayılır.
bir iki üç dört beş beş altı yedi sekiz sekiz.
Ailemizin bir parçası. Ne kadar çok o kadar çok seviyor sanırım. Evet, biz Mete'yi eğlendirmek isterken onu gördüğümüzde bilmeden kalbini kırdık galiba.
Sonra şuradan
Kalbi kırılmış olabilir. Evimizi terk etmiş olabilir mi anne? Belki de şimdi çok uzaklardadır.
şöyle,
Gece de oldu.
evet, böyle yapacağız arkadaşlar. Şuradan da istediğiniz istediğiniz gibi şöyle uzatabilirsiniz ama istediğiniz gibi değil de yani bura, dur şunları kır lan. Şura şura simetrik olmalı. Şöyle arkadaşlar böyle. Tabii köşeleri böyle nether portal gibi yapacağız. Köşelerine arkadaşlar neler koyacağız? Şöyle ben size köşeye nerede lan o? Ha, buradaymış. İstediğiniz bir blok götürüp böyle arkadaşlar tahtayı götürüp dur. Dur dur. bir dört beş kadar bir iki üç dört beş tane arkadaşlar koyacağız. bir iki bir. Abi bir iki üç dört beş beş. Şöyle bir iki üç bir iki üç dört beş hepsini arkadaşlar hep hepsini ne lan hepsini şöyle yapın arkadaşlar. beşe kadar yapın. Abi bir. Abi nereye koydum? bir iki üç üç. En kolay arkadaşlar. bir iki üç dört beş. Böyle arkadaşlar ev. Arkadaşlar en kolay ev arkadaşlar yapısı. Yapısı normal ama kolay. Ben dedim video çekeyim, bir video çekeyim dedim. Şurada beyazları götürün. Şuradan ben rengarenk olsun diye koyuyorum. Şöyle arkadaşlar, ay. Abi çok kaşınıyorum ya. Doktora falan mı görüneyim bir?
Ne yapacağız? Baba sokağa çıkıp Mıncır'ı arasak mı?
Nasıl yapsak? Biraz beklesek mi acaba?
Hemen arayalım.
Bu saatte kim olabilir? Durun, ben kapıya bakarım. Komşular olabilir. Şimdi anlarız.
Böyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Yapın. İstediğiniz mesela ben tuğladan yapacağım. Şöyle. Bırakın iç desenli yapmayacağım arkadaşlar. İsterseniz yapalım ya. İç desenli de yapacağım tamam lan. Ya da yapmayacağım arkadaşlar. İç deseni yapmayacağım. Çünkü için çok vakit arıyor. Ben de dedim. İç desenini yapmayacağım. Evet arkadaşlar geldim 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 geldim.
Oyun bitince teşekkür et mutlaka.
Ama arkadaşlar evin alt yani bu yerlerini arkadaşlar düzelteceğim, döşeyeceğim. Bahçe falan yapmak zorunda. Bu en kolay arkadaşlar. Mesela Master Builders'da deseler e, yani horse yapın. Onu bunu yapacaksınız arkadaşlar. Mesela ev yarışmasında bunu yapabilirsiniz. Çabuk olsun. Mesela on dakikanız on dakikanız varsa bunu yapabilirsiniz.
Saygılı davrandığında herkes gülümser. Uzun sürer böylece arkadaşlıklar.
Tuk tuk tuk. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle on dakikanız falan varsa. Şimdi arkadaşlar on dakikaya yapabilmem arkadaşlar ama siz yapabilirsiniz çabuk ev.
Arkadaşlar müjde. T R T Çocuk'un sevilen yarışma programı Yarışçı artık tüm mobil platformlarda.
Hop.
Birbirinden güzel arabalar ve birbirinden eğlenceli parkurlar seni bekliyor.
Şöyle. En güzel arkadaşlar ev yapımı bu.
Yarışçıda karşına çıkan trafik sorunlarıyla hem yeni bilgiler öğrenebilir hem de bildiklerini test edebilirsin. Arabanı istediğin gibi geliştir, yarışın keyfini çıkar.
Şöyle.
Bilgi ve eğlence dolu bir maceraya katılmak için
Şöyle arkadaşlar sonra şuraya bir blok koyun. Koydunuz mu blok? Sonra şu turlayanı şuraya yapın. Şu blok alttaki blok kırın ve devam edin böyle yapma. Yani bu arkadaşlar en güzel ev. Balık evi de yapacağım. Yani balık evi yap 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 yapma. Yapacağım arkadaşlar balık evi. Garbarius'tan bakıp yapacağım. Daha çok Minecraft videoları gelmesini istiyorsanız Minecraft videolarını beğenerek bunu sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani beğenin arkadaşlar. Abi bu <laughs> abi şey ee, neydi lan onun adı? Abi bir tane YouTuber vardı. Introsu böyleydi, girişi böyleydi. Bakın dur. Bu videoda ana, bacı, hala, teyze, milmi, ırkı, derdere, değerlere kusursuz da küfür edilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız videoyu kapatın ve saçma sapan yorumlarla beni delirtmeyin. Böyle şey var idi ya, introsu vardı, girişi. Kimiydi ya? Kimiydi?
Vallahi kimiydi lan? Kanalıma abone olmuştum. Abi neydi? Furat, Furat Gamer'dı. Neydi lan onun adı? Abi. Abi. Ben onu inceleyip arkadaşlar yorum e, alt kısmında yaz oy, yazacağım arkadaşlar. Ha, Murat Gamer. Murat F G Gamer. Gamer. Gamer mıydı? F G Gamer'dı. Abi buna bak, eve bak, hayvan gibi olmuş. Oldu bu. Hatta bir çılgınlık yapıp. Bakın ne yapacağım. Buradan da böyle döşeyeceğim. Şöyle. Biraz şey verelim. Ve bu. Kalesi, kap, kalesi ne lan? Kapısı buradan olacak. Şimdi cam koyun. Siz ince cam koyacaksınız ama kalın cam koyun arkadaşlar. Kalın cam. Ya bildiğiniz kalın cam koyun ki ben her tarafı böyle camla kaplayacağım. Yani videoda durdurup yapabilirim. Kapı nerede kapı? Şöyle şu kapıdan abi. Arkadaşlar dışarıdan koyun böyle. Bak böyle iyi. Hop, bir dakika. Ben bunu arkadaşlar camlatıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar yeri yapacağız. Ayağına altı yapacağız. Altını yapacağız. Altını altını altını. Altını ben baş havuz yapacağım arkadaşlar. Havuzlu ev. Bak çok güzel oldu. Havuzlu yapacağım. Bak tarafta olduğum için havuzlu ev yapacağım. Vallahi ben havuzları güzel.
Neden arkadaşlar ben sessiz oluyorum her videoda? Yani Konstantino konsan şey oluyorum, Konstantin oluyorum. Neyse o ondan oluyorum. Konsantre oluyorum. Konstantine Bizans'ın sözü. Konstantin olmak. Yani Konstantin. Konstantin'in binasını yıkmak. İstanbul'u kazanmak demek arkadaşlar. Ay şu an oldum. Fatih Sultan Mehmet'in arkadaşlar babası Murat. YouTube'da eğer incelerseniz internette inceleyin arkadaşlar. Yazın. Fatih Sultan Mehmet'in babası Fatih, Fatih ikinci. Murat. Yani Sultan Murat. Yani Sultan Murat demeli yazmalı. Yazın arkadaşlar. Yazın. Konstantin olmak kimin sözü? O diyecek orada da şey yazacak ki şey Konstantin yapacağız. Şimdi havuzu yapacağız. Havuz. Havuz lardan olacak. Şöyle. Çok arkadaşlar havuzu çok şey yapmayacağım. Şöyle, Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir kasıklık olmuştu. Ben de geldim. Çok durdurdum geldim.
Hiçbir yerde yok. Bizi beklemez. Gitmiş.
Niye kırıyorum lan ben bunu? En iyisi dur şeyle kırayım. Koyulmayan şeyle. Mesela şununla kırayım. Ne var? Şeyle. Şey bununla kırayım ki hiç şey koyulmasın.
Zıplasa çıkmaz geldi.
Şunlardan arkadaşlar koyayım ki su aşağı gidiyor onda. Ben Jago. Ha, Jago'nun da kanalına, eski Jago'nun da kanalına abone olmayı unutmayın. Yani Jago yazın arkadaşlar. Jago yazın arkadaşlar. O da onda arkadaşlar Survivor serisi var. Yani o Survivor serisine abone olun. Gece söz bulamıyorum. Şöyle arkadaşlar bir şey alındı. Şimdi arkadaşlar ben bunu
Ama çukurda kanatlarını açamazsın ki. Ne zıplasam kurbağa niye zıplayamaz?
şöyle arkadaşlar bir tane dur şunla iyi gider mi şöyle? Etmeyeyim. Şimdi biraz su koyalım. Yanlışlıkla laf koyacaktım.
Olabilir aslında. Olmaz baba. Kurbağa senden korkar.
Şöyle arkadaşlar. İyi mi? Evet. Bir test yapalım mı?
Hortum ve yapraklarla ne yapacağız?
Bunu
Aklıma müthiş bir fikir geldi. Hadi sen büyük bir yaprak bul, ben de hortumu getireyim.
şunu açalım da öf. Test yapalım. Hop. Çok güzel arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.